İstanbul Sanayi Odası Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi kuruluşu araştırma sonuçlarını açıkladı. Tüpraş üretimden satışlarda altı yüz elli bir milyar altı yüz kırk üç milyon lirayla bu yılda Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşu oldu. Geçen yıl listede sekiz firmayla temsil edilen Konya, iki bin yirmi dörtte Devler Ligi'nde de firma sayısını sekiz olarak korudu. Konya Şeker geleneği bozmadı, yine Konya firmaları arasında birinci sıraya oturdu. Konya Şeker bu yıl listenin elli yedinci sırasında yer aldı. Türkiye'nin en büyük beş yüz sanayi kuruluşu listesine girmeyi başaran diğer Konya firmaları ise şöyle: A Y D Otomotiv, Eti Alüminyum, Panagro A Ş, Tümosan, Vaden Otomotiv, Enka Süt, R T M Tarım. Konya'dan Türkiye'nin sanayi devleri arasına giren sekiz firmayı tebrik eden Konya Sanayi Odası Başkanı Mustafa Büyükeğen, Konya'nın listedeki yerini korumasının önemli olduğunu belirtti. Büyükeğen, sanayicilerimizin azmi, çalışkanlığı ve kararlılığı sayesinde bugün Konya'mız Türkiye'nin en güçlü sanayi üretim merkezlerinden biri haline geldi dedi. Konya Ticaret Odası Başkanı Selçuk Öztürk de, Konyalı firmalarımız şehrimizin küresel bir üretim ve ticaret merkezi olması yolunda özveriyle çalışmaya devam etmektedir. Şehrimizin güçlü sanayi altyapısı, küresel ticaret ağı, geniş tarım arazileri ve hızla gelişen hizmet sektörü, ekonomik yapısının sağlam temellere dayandığını bir kez daha gözler önüne sermektedir ifadelerini kullandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Konya'dan en büyük beş yüz sanayi kuruluşu arasına girmeyi başaran sekiz firmayı tebrik etti.